Ayşenur Arslan ismini sanırım pek çoğunuz duymuşsunuzdur. Duymayanlar için şöyle kısa bir özet geçeyim. Ali Kırca'nın geçmiş dönemde A T V Haber'in başında olduğu yıllarda Ayşenur Arslan fırtınası eserdi. Çünkü Ali Kırca'nın okuduğu haber bültenlerini Ayşenur Arslan yazardı. Kelimelerin kraliçesi derlerdi Ayşenur Arslan'a. Kelimelere takla attırır, büyülü cümlelere imza atardı. Daha sonra büyük bedeller karşılığında Kanal D'ye transfer oldu. Mehmet Ali Birand'la birlikte orada da çok büyük başarılara imza attı. Ama daha sonra, daha sonrası felaket. İktidara muhalif olacağım diye diye öyle bir noktaya geldi ki o sihirli cümlelerin sahibi, o kelimelerin kraliçesi adeta habercilik anlamında bir ucubeye dönüştü. Muhaliflikte öyle bir nirvana yaptı ki, öyle bir kin ve nefretle hareket etti ki, öyle öfke nöbetlerine kapıldı ki bir ara AK Parti'ye karşı C H P silahlı terör örgütünü kursun diyebilecek kadar zıvanadan çıktı. İnanmayacağınızı biliyorum. Onun için ses kaydını hazırladım. Onu bir size dinleteyim.
Bunu şunun için söylüyorum. Ee, C H P'nin diyelim ki iktidara gelememesi her şeye rağmen bizim umudumuzu da yitirmemize yol açmamalı. Çünkü artık C H P de öğrenmeli ki yanı sıra e, demokrasi dediğimiz şey sadece ve sadece e, sandıktan geçmiyor. Sandıktaki sonuca bakarak hey yaşasın ya da ah mahvolduk değil. Hayır, yok böyle bir şey.
Her seçim sonucu bir başlangıçtır.
Mücadele edeceğiz.
O gün başlanırsa yeni dönemin mücadelesine,
Şimdi bakın mücadeleden, ama bir şey söyleyeceğim.
biz onu da yapmıyoruz.
Bakın şimdi iyi dinleyin.
Gene sandık mücadelesinden söz etmiyorum. Şimdi çok aykırı ve e, uç bir şey söylüyorum ama e, bugün Kürt siyasi hareketi nasıl koskoca işte bilmem yüzde kırk küsurla gelmiş A K P iktidarını masaya oturtup böyle bilek güreşine tutuyor.
Hiç aykırı değil, ben anlıyorum.
Arkasında silahlı bir mücadele var.
Bileşenlerini de koymak lazım.
Hayır, arkasında silahlı bir mücadele var.
Silahlı mücadele.
Ve e, onun getirdiği bir e, gözdağı var.
Ya.
Korku var.
Şimdi e, ben şey demiyorum, ha, arkadaş biz de silahlı mücadeleye başlayalım demiyorum.
Yok yok, o silahlı mücadeleye çektiğimizde o tercih
Ama silahlı ya da
Ama bak biz de bir silahlı mücadeleye başlıyor, başlayalım demiyorum ama
ne olur o tercihler?
silahsız, silahlı ya da silahsız mücadele etmek, bedelini ödemek ve e, gericiliğe, e, faşizme, baskıya, her türlü e, çağ dışı e, ideolojiye, faşizme karşı e, bir ödevimizi yapmamız lazım.
Durmak lazım.
dikkat ettiniz değil mi? Silahlı terör örgütü kurmayalım ama Silahlı ya da silahsız bu iktidara karşı direnmek zorundayız. Nasıl? Kürt hareketi gibi. Kürt hareketi dediği de P K K. P K K'ya övgüler dizerek biz de onlar gibi yaparak iktidarı masaya oturtmaya ve bu yobazlıkla, bağnazlıkla, e, faşizmle baş etmeye çalışmalıyız diyor. Özet, silahlı terör örgütü kuralım diyor. Şimdi bu Ayşenur Arslan'ın ilk ucube yayını değil. Daha sonrası, daha geçen gün, geçen gün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gönderdiği kolonyayı alıp, dedim ya Erdoğan'ı duyduğunda saçları böyle diken diken oluyor diye, kendini kaybediyor. Hezeyanlar içinde bağırmaya başlıyor garibanım. Erdoğan'ın gönderdiği hediye kolonyayı eline döküp, kolonya da çok küçükmüş ayol falan, ondan sonra ama gönderene teşekkür etmeyeceğim, getiren kargoya teşekkür ediyorum diye konuşacak kadar kendini kaybetmiş. Şimdi bu Ayşenur Arslan son yayınında yine iktidara çakacağım, Recep Tayyip Erdoğan'a vuracağım derken bildiğiniz lağımın içine kafa üzeri çivileme çakıldı. Niye? Malumunuz iktidar son dönemde bu koronavirüsle mücadele önlemleri kapsamında kısa çalışma ödeneği diye bir paket açıkladı. Paketin içeriği şu. Şirketler diyor ki ya bu süreçte, yani korona ile mücadele döneminde benim iş yerim kapalı olduğu için ben personelimden belli bir kısmını çıkarmak zorundayım. Çünkü onların maaşını ödeyebilecek gücüm yok diyor. Devlet de şunu söylüyor. Ya sen bunu çıkarma, işten çıkarma. Ben bu personelin e, bu personele ödediğin maaşın yüzde altmışını devlet olarak ben ödeyeyim diyor. Ama kısa çalışma ödeneğindeki ayrıntı şu. Haftada kırk beş saat mi çalıştırıyordun bu personeli? on beş saat çalıştır, on beş saatlik gelirin maaşının yüzde altmışını devlet olarak ben karşılayayım. Sen maaş verme diyor. Mesele bu. Şimdi Ayşenur Arslan bugün oturdu yayının başına. Karşısında Cumhuriyet Gazetesi'nden bir konuk. Dedi ki bu kısa çalışma ödeneği de nedir ben anlamadım falan dedi. Recep Tayyip Erdoğan'a çakacak ya, zaten paralar da gelmiyor dedi. Karşısındaki Cumhuriyet Gazetesi yöneticisi hiç beklenmedik bir şey yaptı. Yo yo dedi, öyle konuşma. Biz de o haktan yararlanıyoruz ve para geliyor dedi. O aşamadan sonra Allah aşkına şurayı bir can kulağıyla dinleyin. Bakın e, Ayşenur Arslan'ın içine düştüğü aciz sefil durumu bir görün. Ama yayından sonra, yani videodan sonra size bu yayındaki skandalları başlıklar halinde tek tek tekrar aktaracağım. Dinleyelim şöyle, başa alalım önce. Baştan, başlasın Ayşenur Hanım.
Bir karar. Bir de kısa çalışma ödeneğinden kurtulmak istiyorlar sanırım.
Vallahi kısa çalışma ödeneğinden yararlananlar yani e, o kadar sınırlı ki, o kadar sınırlı ki ve daha hala paralar da başlamadı ödenmeye.
Sınırlı. Bak.
Ya da yüzde beş civarında falan galiba. Yüzde beş on civarında başladı.
Biz de yararlanıyoruz müdürüm.
Hı?
Müdürüm biz de yararlanıyoruz.
Nasıl
Bak. Ha? Nasıl yani?
yararlanıyorsun?
Ee, şey, kurumu olarak başvurunca alıyoruz.
Evet, siz başvurdunuz mu?
Başvurdum.
Cumhuriyet
Bahsi neden Cumhuriyet Gazetesi, bak siz başvurdunuz mu diyor. Şuradan biraz daha geri alalım.
başvurdunuz mu?
Başvurdum.
Cumhuriyet Gazetesi olarak.
Evet.
Ee, nasıl yararlanıyorsunuz? Anlat bakayım.
Ya onu geliyor işte o kısa çalışma ödeneği. Hatta bize duyuru yapıldı personelden.
Hı.
Ee, yani yüz lira iki yüz lira eksik olabilir, fazla olabilir. Onu sonra mahsuplaşacağız falan diye.
Devletten para geliyor.
Ee, kısa çalışma ödeneği denen o şeye başvuruyorsun.
Evet, oradan. Ha.
Kişi başına, yani çalışan kişi başına
Tamam.
Ayşenur Arslan Dumur. Nasıl yani? Aa, devletten para geliyor. Nereye? Cumhuriyet Gazetesi'ne.
geliyor.
Peki kısa çalışıyor musunuz ki ödenekten yararlanıyorsunuz?
Yok, tam çalışıyoruz. Kısa çalışmıyoruz, tam çalışıyoruz.
Ama ödenekten nasıl yararlanıyorsunuz o zaman?
Ya onun teknik şeyini ben, ben bilmiyorum.
Karıştırmayayım peki. Ama yani şaşırdım, bilmiyordum.
Yani sizin de kurum olarak başvurabilirsiniz.
Aa, biz başvurduk mu acaba? Halk T V olarak hiçbir fikrim yok vallahi.
Aa. Aa, biz başvurduk mu acaba? Şimdi mesele şu. Ayşenur Hanım iktidara çakacağız diye karşısına aldığı muhataplarda, konukları da iktidara çakan kişiler ya, hiç böyle bir şey beklemiyor. Cumhuriyet Gazetesi'nin yöneticisi bir dakika ya biz de o parayı alıyoruz falan deyince Ayşenur Arslan'ın suratındaki bütün çizgiler oynamaya başlıyor. Şekilden şekile giriyor. Aa, nasıl olur? Geliyor mu? Yani size para geliyor mu falan. Sonra Cumhuriyet Gazetesi'ndeki yönetici diyor ki tabii canım. Yani devletten Cumhuriyet Gazetesi'ne para geliyor öyle mi? Yani devlet Cumhuriyet Gazetesi'nin personelinin maaşını şu anda ödüyor öyle mi diye şaşıra şaşıra soruyor. Belki ters bir cümle alacak. Tekrar karşısındaki belki iktidarı kötüleyen bir şey söyleyecek ama ı-ı. Karşısındaki ısrarla diyor ki hayır canım bize de geliyor diyor. Aa vallahi ben bunu hiç duymadım diyor. Şimdi Ayşenur Arslan'a tekrar geri döneceğim ama Cumhuriyet Gazetesi'ndeki bu meseleye bir değinelim. Cumhuriyet Gazetesi biliyorsunuz sabah akşam ne bulursa bulsun iktidarın aleyhine allem edip kullem edip çeviren, iktidara çakan bir yayın kuruluşu. Geçen haftalarda da Sayın Fahrettin Altun hakkında iftira içerikli bir yayın yapmıştı. Onu da hatırlarsınız. Şimdi bu Cumhuriyet Gazetesi devlete gidiyor, diyor ki ya ben zarar ediyorum. Ben personelime maaş öde, ödeyemiyorum. Ben personelimin belli bir kısmını işten çıkaracağım diyor. Devlet hiç ayrım gözetmeksizin ya sen sabah akşam devlet düşmanlığı yapıyorsun. Bak benim e, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanıma vuruyorsun demeden Hiçbir kin gütmeden, garez gütmeden diyor ki hay hay baş üstüne. Kaç personelim var bana bildir, ben onların parasını ödeyeceğim diyor. Parasının yüzde altmışını ben ödeyeceğim diyor. Ama işin içindeki teknik detay şu, orada dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Ee, kısa çalışma ödeneğinden yararlanıyor musunuz dediğinde Cumhuriyet Gazetesi'nin yöneticisi diyor ki hayır, tam çalışıyoruz diyor. Tam çalışıyoruz. Bu ne demek? Şu demek. Ee, devlet hani diyor ya arkadaş kırk beş saat çalıştırıyorsan minimum on beş saat çalıştıracaksın ki ben ona verdiğin maaşı sen verme ben vereyim diyeyim diyor. Yani devlet ben senin yerine maaş vereceğim ama o arkadaşımızı kırk beş saat çalıştırma, on beş saat çalıştır diyor. Adı kısa çalışma ödeneği. on beş saat çalıştır, maaş benden diyor. Şimdi işin içindeki skandal şu. Cumhuriyet Gazetesi, Gazetesi'nin yöneticisi diyor ki ya sen orayı karıştırma diyor. Önce diyor ki yo tam çalışıyoruz diyor. Tam çalışıyoruz. Sonra Ayşenur Arslan teknik detaylara girince nasıl tam çalışıyorsunuz, o parayı nasıl alıyorsunuz deyince bu sefer dönüyor diyor ki ya sen o teknik detayları karıştırma diyor. Ayşenur Arslan da diyor ki ha tamam onları karıştırmayayım diyor. Şimdi burada bir Cumhuriyet Gazetesi'ne şunu sormak lazım. Arkadaş siz devlete müracaat ettiniz. Dediniz ki kısa çalışma ödeneğinden biz de yararlanmak istiyoruz. Hakkınızdır. Devlet de çıkardı. Sizin işten çıkarma, e, çıkarmak üzere olduğunuz personeli çıkarma, ben maaşını vereceğim dedi. Sizin normal şartlarda kanunen bu personeli e, on beş saat, minimum on beş saat çalıştırmanız lazım. Tam çalışma süresi eğer uygularsanız suç işlemiş olursunuz. Ama siz burada yaptığınız açıklamada biz devletten de parayı alıyoruz, personeli de full çalıştırıyoruz diyorsunuz. Şimdi burada sorulması gereken soru şu. Siz devlete yalan beyanda mı bulundunuz? Yalan beyanda bulunurken çalışma saatlerini kaç saat olarak ayarladınız? Başka bir şekilde sormak gerekirse, arkadaş siz katakulli yaparak devletin bütçesinden para mı hortumluyorsunuz? Onun açıklamasını bir Cumhuriyet Gazetesi yapsın. Ayşenur Arslan'a gelince geçmiş yılların büyük habercisi. Eğer Halk Tele, Halk T V isimli Halt, Halt eden T V'de bir yayın yapıyorsanız, eğer birilerini karşınıza konuk olarak alıyorsanız ve eğer devlete vuracaksanız, devletin icraatlarını en azından kötüleyecekseniz dersinize biraz çalışmanız lazım. Yani en azından kısa çalışma ödeneğinden bir mesele açacaksanız o derse çalışmanız lazım. Ayşenur Arslan gibi birinin aa ben bunu duymadım geliyor mu bilmem şu bu falan demesi valla ben de şöyle bir şüphe oluşturdu. Ayşenur Arslan ee, sanırım koronadan öldü ama kendisi henüz bunun farkında değil.